Çok ayıp ediyorsunuz ha.
Aa, biz şimdi ne yaptık ki ablacığım?
Daha ne yapacaksınız ya? Resmen ötekileştiriyorsunuz, ezikliyorsunuz, dışlıyorsunuz beni.
Kızım, sen bir aynaya bak. Bak bakalım kim kime ezikliyor da ötekileştiriyor.
Vay be. Brütüslere bak hele.
Biz ne yaptık şimdi?
Daha ne yapacaksınız? Gelin lan masaya.
Asla.
Ya sen, ah sen. Ya sen?
Teyzeciğim tamam kızma ya. Bak gözümüzün alışması lazım tamam mı? Yavaş yavaş olacak o da.
Nankörler, çirkinler, ezikler. Beni çekemiyorsunuz zavallılar, mahluklar, yaratıklar. Şu güzelliğimi, şu zevkimi, estetiğimi kıskanıyorsunuz. Kıskançlar!
Mehveş, ambulans çağır.
Ah ah, Kleopatram benim. Neler çektin zamanında kim bilir. Şimdi seni daha iyi anlıyorum.
Sen otur. Nereye açıyorsun öyle donla? Kapı mı açacaksın?
Sana da günaydın babacığım.
Ne donu ya? Şort o. Apache.
Aman be, sabah sabah.
Günaydın babacığım.
Ne oluyor lan?
Gelin bir saniye. İşte orada.
Oha, o ne lan? Uf! Meme.
Çıkarın paraları hadi hadi.
Ne yapıyorsun lan sen? Hoştu lan. Defolun gidin lan şerefsizler. Çık! Çık iblis! Yürü! Yürü lan! Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Görüyorsun değil mi? Yaratık muamelesi görüyorsun.
Hani alakası var anneciğim, anlayamadım şimdi. İnsanlar sadece çirkin şeyleri görmek için para vermezler. Her zaman güzel şeyleri, abideleri, anıtları, özel şeyleri görmek için para verirler. <laughs>
Ben de o yüzden bakamıyorum baldız. Borçlu çıkmayayım diye kusura bakma.
Ulan yemin ediyorum var ya, şu aileye inat gideceğim yarın kaşlarımı gerdireceğim böyle.
Hayır sakın.
Teyze yapamazsın ya.
Öyle bir yaparım ki görürsün. Para var kızım bende, para para.
Verin ulan paraları.
Ben de aynı şeyi sana söyleyecektim Aslan Kral.
Aa, vergi memuru.
Ta kendisi. Elimden kurtulabileceğini mi zannediyordun?
Yo zannetmiyorum. Kurtulamam değil mi?
Maalesef. Şimdi üç gün içinde vergi cezanı ödedin ödedin.
Ödemezsem?
Ödemezsen bu sefer avukatlarla ve haciz memurlarıyla birlikte gelirim. Nasılsa yaşadığın yeri öğrendim.
E, e, ev benim üzerime değil yani. Öyle de oluyor mu sanki?
Olur olur. Hiç merak etme sen. Bir yolunu buluruz. İyi günler.
Etmem.
Yeter be anne ya!
Beşer. Beşer. Koş, koş. Hadi çabuk. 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 Çabuk çıkmam lazım. Beşer hadi. Hadi. Yürü, yürü, yürü. Kapıya vur, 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 vur. Kubat, Kubat.
Evet, parmak uçlarımıza doğru uzanıyoruz. Yavaş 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 yavaş. Nefes aldık, yavaşça kalktık. Tekrar.
Anam çok zor.
Yavaş yavaş oturuyoruz.
Anam.
O ne be?
Nefes al.
Senin niye öyle eşek kadar ayakların var?
Seni daha iyi depebilmek için. <laughs>
<laughs> Çok esprilisin lan.
Şaka yaptım şaka. Ne büyük kız, kırk iki numara yakıştı.
Oha!
He.
Maşallah vallahi kalçaların da pek darmış yani. Çocuk falan doğuramazsın sen ha.
Kız o kadar da değil kız. Tövbe ayıp be.
Ay.
Ha? Pardon hocam. Eyvah.
Kim arıyor lan, kocan mı?
He kocam arıyor, Allah yandım.
Açma sakın açma, sürünsün böyle timsah gibi.
Neyi açmıyorsun ya? Vallahi kapıyı pencereyi hep kırar, evi ocağa döker.
Aman gerizekalı mısın nesin? Kırarsa kırsın sana ne?
Ne demek sana ne ya? Ev benim üstüme, benim başım belaya girer. Açayım bari de öyle şeyler yapmasın. Şurada kenarda kıyıda köşede konuşayım. Sizi de rahatsız etmeyeyim, sonra kaldığım yerden devam ederim.
Alo. Ne oldu Aslan abi? İyiyim iyiyim sağ ol. Tiyatrodayım. Ondan böyle sessiz konuşuyorum abi. Tiyatroda yüksek sesten konuşulmaz. Ayıp biliyorsun. He, Nihale yanımda yanımda. İstersen vereyim bir sesini duy. He tamam geldi. Al abi veriyorum ha. Nihale abin seni istiyor.
Alo abi nasılsın? <laughs> Kubat'tan tiyatroya geldik abi. He sabah tiyatrosu. Evet abi. Hayvan mı ne hayvanı? Ha yok yok rahatsız etmiyor. İstediği kadar kalabilir. Ha sesim biraz şey. Böyle soğuk içtim galiba ondan. Tamam abi görüşürüz. Ben veriyorum Kubat'ı. Hadi görüşürüz tamam. Tamam abiciğim.
He Aslan abi. Eşya mı ne eşyası abi? He.
Nefes aldık, parmak uçlarına tekrar uzandık. Aşağıda bekliyoruz.
Olur olur.
Eller yerde.
Olur abi niye olmasın? beş yüz liranı alırım ama. Çok değil abi ancak ya. Mümkün değil kurtarmaz. Tamam tamam anlaştık. Anlaştık tamam. Anahtar posta kutusunun içinde. Alırsın oradan, yalnız içeriye girmişken parayı da bırak. Nihale'ye söylemek istediğim bir şey var mı abi?
Yanımda istersen vereyim. Tamam, aleykümselam. Hadi görüşürüz abiciğim. İyiyiz iyiyiz, hiç merak etme. Ben şu an gayet iyiyim yani. Hadi eyvallah.
Şişt, bana bak, bizim bu eşyaları evden çıkartıp buraya koymamız lazım ama kimseye çaktırmayacağız.
Kolay var abi. Gece herkes uyurken eşyaları biz çıkartırız.
E çok güzel diyorsun yavrum. Peki Asalet yirmi dört saat canlı yayında nasıl uyutacaksın onu?
Onun da kolayı var abi. Yayını keseriz.
Ne diyorsun oğlum sen?
Abi ben buraya kadar düşündüm ha. Gerisini de sen düşün. Bir zahmet kurban olduğum sana ya.
Oğlum düşünüyorsun, niye finalini getirmiyorsun lan?
Ha dur, aklıma yeni bir şey geldi. Ee, unuttum vallahi.
Beşer, zaten sıkıntıdayım. Sen benimle dalga mı geçiyorsun kardeşim?
Ha dur, aklıma geldi abi. Dur dur. Ee, şey yapacağız. Ne yapıyorduk? Yine unuttum abi.
Selamun aleyküm, kolay gelsin, iyi geceler.
Buyurun.
Babacığım biz uyuyamıyoruz. Bize acilinden bir uyku ilacı yapman lazım. Çok acil.
O derece ya.
O derecesi merecesi yok şimdi ya. Delirmek üzereyiz. Uyku tutmuyor kardeşim. Anlatamıyoruz ki sana. Benini bırak. Çırak delirmek üzere yani. Çırak delir de görsün oğlum Ahmet abi.
Benim çok uykum var Eczacı abi.
Anladım, anladım. Sakin olun. Size en kuvvetli uyku ilacını vereceğim.
Baba bir tane yetmezsen elini boşa çıkarma. Doldur oradan, doldur, doldur. Böyle janjanlı bir şeyler yap, böyle karışık olsun, bocucon olsun, bocucon, tamam mı?
Ha bocucon, bocucon.
Tamam abartma oğlum, tımarhaneye gitmeyelim şimdi buradan, delirme, tamam sakin ol. Sen bunları yaz, sabah ben sana bir tavşan yollarım, hadi Allah'a emanet.
Ay, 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 ay! Aa, anne! Ben açarım. Anne! Anne!
İyi günler küçük hanım. Şu elimde görmüş olduğunuz eğitim setinin tanıtım ve pazarlamasını yapmaktayım.
Kim geldi?
Bilmiyorum. Deli galiba.
Deli değilim küçük hanım. Pazarlamacıyım.
Hop hop hop. Kardeş önce ayakkabıları çıkarsan.
Efendim, şu elimde görmüş olduğunuz eğitim setinin satış ve pazarlamasını yapıyorum.
Nasıl eğitim seti?
İngilizce eğitim seti. İçerisinde yirmi beş adet tablet var. Günde beş tane alarak beş günde İngilizceyi tamamıyla öğrenebiliyorsunuz.
Nasıl yani? İlaçla İngilizce mi öğreneceğiz?
İlaç değil efendim. Ürünlerimiz tamamıyla natüreldir. İçerisinde herhangi bir katkı maddesi yoktur. Bitkilerden yapılmıştır ve yan etkisi bulunmamaktadır.
Ay, harika bir şey bu.
Ben istiyorum. Ben de istiyorum.
Ya olur mu kardeşim? İlaçla İngilizce öğrenilir mi? Ne gerek var böyle bir şeye ya? Tamam kardeşim biz almıyoruz. Hadi güle güle, sağ ol. Hadi.
Bir dakika ya.
Sana ne oluyor? Biz alacağız belki. Niye karışıyorsun? Anlat sen çocuğum. Kaç para bu ilaç?
İlaç değil efendim. Ürünlerimiz tamamıyla natüreldir.
Eee, şişirdin beni, daha ne kadar şişeceğim ya? Kaç var onu söyle.
B- Böyle bir kur yüz yirmi beş lira e, ve üstelik kredi kartına yetmiş beş ay vadeyle.
Ne kadar ucuzmuş.
Ucuz mu? Kız bedava, enayi lan bu.
Anne alalım alalım alalım. Evet anne bak okuldaki İngilizceyle olmuyor ne olur.
Ya, eşek sıpası çalışmazsan olmaz tabii.
Sen karışma. Tamam çocuğum. Ee, alacağız biz ondan. Yavrum, e, diyelim ki biz bu ilacı aldık ve yuttuk. Yani İngilizceyi öğrenebiliyor muyuz?
Absolutely. Ve hatta İtalyanca, Fransızca, Almanca ve Lazca da var.
Ya yalan dolan kardeşim, inanmayın bu herife, inanmayın ya.
Ya sana ya! Sana ya! Her şeye muhalefet olsun ya! Sinirden silikonlarım patlayacak şimdi ya! Bak nasıl sinirleniyorum ya!
Tamam git sen ya. Git. İstemiyoruz seni.
Aman tamam be kardeşim, ne haliniz varsa görün, ben gidiyorum ya, of.
Ay git. Git. Tamam çocuğum. Sen sar oradan bana bir porsiyon Fransızca.
Hemen efendim.
Yürü kız hadi, kalk kalk kalk.
Ben de bir yabancı dil alsaydım babacığım.
Yavrum sen önce kendi dilini düzelt. Gel hadi gel yürü.
Naş naş. Sika.
Ben e, bir İtalyanca alayım.
Bir İngilizce please.
Ben de ben de İngilizce.
Aa, bana karışık yap çünkü mesleki olarak bana karışık dil daha iyi. Her milletten insanla irtibat halindeyim. <laughs>
Eminsin değil mi?
Ay vallahi de o, billahi de o yani. Vay alçak herif vay.
Polise haber verelim. Çok iyi olur. Polis gelene kadar döveriz hem.
Ha, madem biz dövebiliyoruz, niye polise haber veriyoruz?
Nasıl yani? İşkence mi yapalım öküze?
<laughs> Neden olmasın?
Nihale! Nihale! Ay Nihale! Ay her yerde seni aradım. Neredesin kız Nihale?
Gel gel Ayşe Fatma, makyaj tazeleyelim.
Aç aç. Dur dur. Ben makyaj yaptım zaten. Fazlası bende alerjik.